Küçük Kızın Zekası. Nazım Bey bir yandan tıraş oluyor, bir yandan da akşam eve dönerken yapacaklarını planlıyordu. Henüz 28 yaşındaydı. Kendisiyle aynı yaştaki birçok arkadaşı henüz evlenmemişken bu akşam Nazım Bey ile Süheyla Hanım'ın evliliklerinin 6. yıl dönümüydü. Geçen yıl özel bir görevde olduğu için eşini sadece telefonla aramış ve bu yıl için bir arada olup 6. yılı hep birlikte kutlamayı dilemişlerdi. Süheyla Hanım ve Nazım Bey'den daha hevesli biri vardı bu kutlama için. Biricik kızları Aleyna. Aleyna henüz 5 yaşındaydı. Güzelliği kadar zeki oluşu ile de dikkat çekiyordu. Onu tanıyanlar Aleyna'nın akıllı ve zeki oluşuna hayran kalıyorlardı. Bazıları yavaşça maşallah demekle yetiniyor, bazıları ise ailesine farklı öğütler veriyorlardı. Aleyna'nın ailesi ise bu kıza okuyun mutlaka, nazar değmesin. Anacığım çok konuşturmayın çocuğu herkesin içinde, Allah korusun. Bu kız büyümüş de küçülmüş, susturmazsanız benim nazarım değecek vallahi gibi sözlere alışkınlardı. Ama Aleyna bu tür sözlerden sonra yüzüne bazen ölçüsü kaçmış bir şekilde tükürülmesini pek anlayabilmiş değildi doğrusu. Bunu genellikle komşu teyzeler yapıyor ve tüh ya da tüh tüh gibi bir şeyler diyorlardı. Nazım Bey kızının zeki ve güzel oluşundan gurur duyuyordu. Bazen küçük oyunlar yaparak kızıyla birlikte çevreyi şaşırtıyorlar ve bundan ayrı zevk alıyorlardı. 2 yıl kadar önceydi. Bir otobüs yolculuğunda Aleyna babasının kucağında neşe içinde sorulan soruları cevaplıyordu. Kızım kaç yaşındasın? Bu soruya biraz da diline basarak 3 dediğinde duyanların çok hoşuna gitmiş, Allah bağışlasın ne tatlı diyerek küçük kızın başını okşamışlardı. Ama asıl gösteri bundan sonra başlıyordu. Nazım Bey küçük kızına 2 bir daha kaç eder deyince bir çırpıda 3 cevabını veren Aleyna babasının gittikçe zorlaşan sorularına da doğru cevap veriyordu. Nazım Bey'in bir sonraki sorusu 9'dan 6 çıktı idi. Aleyna bu soruyu da doğru cevaplamıştı. Süheyla Hanım baba kızın bu numarasını önceden biliyordu ama çevreden duyanlar çok şaşırıyorlardı. Vay be, bir lokma çocuk nasıl da matematik biliyor diyerek hayretler içinde bakıyorlardı. Süheyla Hanım'ın yapmayın Allah aşkına çok dikkat çekiyorsunuz ikazlarına baba kız pek önem vermiyorlardı. Aleyna annesinin bu tepkisini anlamakta güçlük çekiyor, babasının sorularına her defasında 3 diye cevap vererek kahkahalara boğuluyordu.
Çevresindekilerin dikkatini çekmek, gülüşmelere sebep olmak onun için ayrı bir mutluluktu. "Tatlım, bitmedi mi tıraşın, kahvaltı hazır" diye seslenen eşine "Geldim canım" diye cevap verdi ama sözünde duramadı. Süheyla Hanım bu cevaptan sonra en az 3-4 defa daha seslenecekti. Çünkü biricik kız banyo kapısından babasına bakıyor, sanki ona bir şey sormak için tıraşının bitmesini bekliyordu. Nazım Bey, Aleyna'nın bu akşam yapacakları programla ilgili bir şeyler söyleyeceğini sandı ama yanılmıştı. Aleyna hiç beklemediği iki soru yöneltti. "Babacığım, ne zaman maaş alacaksın? Maaş alınca zengin olacak mıyız?" Beklemediği bu soru karşısında "Hayırdır kızım, bir isteğin mi var?" diyebildi sadece. Nazım Beylerin evinde para lafı pek geçmez, özellikle kızlarının yanında bu tür konuşmalar yapmazlardı. Eşi de o da kızlarını güzel yetiştirmeyi çok arzu ediyorlar, bunun için ilgili kitapları okuyorlardı. Aleyna daha önce de ailesinden değişik şeyler istemiş ama hiç böyle bir giriş yapmamıştı. Nazım Bey tıraşını tamamlamış, bir yandan yüzünü kuruluyor, bir yandan da Aleyna'ya ne cevap vermesi gerektiğini düşünüyordu. "Bak kızım" diye başladı ve devam etti. "Zengin olmasak da istediklerimizi alabiliriz. Sen söyle, ne istiyorsun?" Aleyna tamam diyerek mutfağa koşup kahvaltı sofrasına oturdu. Nazım Bey de kızının ardından geldi mutfağa. Kahvaltı boyunca havadan sudan konuştular. Nazım Bey akşam yemeği için nereye gideceklerini planlamıştı ama sürpriz yapacağı için sorulmasını istemiyordu. Onun için sürekli konu değiştiriyordu. Nihayet kahvaltısını tamamladı, evden çıkmaya hazırdı ama Aleyna'nın sorusu kafasına takılmıştı. Süheyla Hanım kahvaltı masasını toplarken Nazım Bey salona geçip kızını karşısına aldı. Dilinin döndüğünce maddenin, paranın önemli olmadığını, sağlık ve mutluluğun önemli olduğunu anlattı. Kendince de mantıklı örnekler verdi. "Bak kızım" dedi. "Çok paramız olsa ama aileden birisi, annen, sen ya da ben hasta olsak veya birimiz ölsek, bu para bizi mutlu eder mi?" Nasıl olsa Aleyna küçücük bir çocuktu ve çaktırmadan ona sunduğu bu iki seçenekten birini seçecekti. Aleyna'nın böyle bir durumda sağlık ve mutluluk seçeneğine razı olup anladım demesini bekledi. Nazım Bey oldukça rahatlamış, kızına durumu güzelce anlattığını sanmıştı. Ama o bu seçimi yapmadı ve babasına üçüncü bir şık sundu. "Babacığım, çok paramız olsa ve hiçbirimiz ölmesek ya da hastalanmasak?" Susma zamanıydı.